Merhaba arkadaşlar. Bugün Excel'de boş hücre doldurmaya bakacağız. İlk önce ilgili sütunumu seçiyorum. F5'e basıyorum. Açılan kutucukta özele tıklayarak boşlukları seçiyorum. Tamam diyorum arkadaşlar. İlk boşluğuma örneğin Ali yazmak istiyorum. Ali. Ali'yi yazdım. Bütün boşluklarda Ali yazılmasını istiyor isem sırasıyla basıyorum. Dikkat ediniz. CTRL Enter. Evet, bakın sırasıyla bastık. Bütün boşluklarım Ali ile doldu. Bir diğer konu ise arkadaşlar, bir üst satırdakini bir alt satırdaki boşluklara yazdırmak. Bunun için ise yine ilgili sütunumu seçiyorum. F5'e basıyorum. Açılan kutucukta özelden boşlukları seçtim. Tamam'a bastım. İlk boşluğu arkadaşlar dikkat edin. Eşittir yapıyorum. Daha sonra <clears throat> üst yön işaretine basarak bir üstteki hücreyi seçtirmiş oluyorum. Buraya kadar önemli olan bu. Eşittir bir üst yön işaretine tıkladım. Üstteki hücremi seçtirdim. Sırasıyla CTRL Enter tuşuna basıyorum. Evet, bakın bütün boşluklarım bir üstteki ile aynı şekilde doldurulmuş oldu. Bunu da kopyala değer yapıştırla arkadaşlar formülden kurtarmak istiyorsam kopyala dedim. Bakın değerler diyor. Değer yapıştırdan ne yaptım? Hücremi kopyalayarak formülden kurtardım. Veyisoglu_egitim Instagram hesabımı takip ederek bilgiyle kalın. Teşekkürler.